GB WhatsApp uçak modu indirme rehberi, gizliliği artırma. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyi ve sağlıklısınız. Bugün sizlerle çok önemli yeni bir videom var. Konu ise, GB WhatsApp uçak modu indirme rehberi, gizliliği artırma. Umarım beğenirsiniz. Ancak izlemeye başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi videoyu izleyelim. Sürekli dijital bağlantının olduğu bu çağda, gizlilik birçok mesajlaşma uygulaması kullanıcısı için en önemli öncelik haline gelmiştir. Resmi WhatsApp temel gizlilik özellikleri sunsa da, modifiye edilmiş sürümler olan GB WhatsApp, bu konuda daha ileri gitmektedir. En dikkat çekici özelliklerinden biri uçak modudur ve bu özellik, kullanıcılara ekstra gizlilik ve huzur sağlar. Bu rehber, GB WhatsApp'ı uçak modu ile nasıl indireceğinizi ve bu özelliğin iletişim üzerindeki kontrolünüzü nasıl artırabileceğini keşfedecek. GB WhatsApp nedir? GB WhatsApp, orijinal WhatsApp Messenger'ın üçüncü taraf geliştiriciler tarafından modifiye edilmiş bir versiyonudur. Resmi versiyonda bulunmayan ekstra kişiselleştirme, güvenlik ve gizlilik özellikleri sunar. Kullanıcılar, çevrim içi durumlarını gizlemek, durumları indirmek, temaları özelleştirmek ve daha fazlası gibi özellikleri için GB WhatsApp'ı tercih eder. İçerisinde bulunan en faydalı araçlardan biri, kullanıcıların internet bağlantısını geçici olarak kesmelerine olanak tanıyan uçak modudur. Bu, diğer uygulamalar veya bağlantıları üzerinde herhangi bir etki yaratmaz. GB WhatsApp'ta uçak modu nedir? Telefonunuzdaki genel uçak modu tüm bağlantıları kapatırken, GB WhatsApp'taki uçak modu sadece uygulamanın internet erişimini devre dışı bırakır. Bu şu anlama gelir: GB WhatsApp'tan mesaj veya bildirim almazsınız. YouTube, Instagram veya Gmail gibi diğer uygulamalarda interneti kullanmaya devam edebilirsiniz. Diğerleri sizi çevrimiçi olarak görmez ve son görülme zamanınız dolmuş olur. Bu özellik, dikkat dağılmasını önlemek, ara vermek veya meraklı kişilerden gizliliğinizi korumak istediğinizde mükemmeldir. Tamamen çevrim dışı olmadan. GB WhatsApp uçak modu ile nasıl indirilir? Adım 1. Sohbetlerinizi yedekleyin. Opsiyonel, ancak tavsiye edilir. GB WhatsApp'ı yüklemeden önce, WhatsApp'ın resmi uygulamasında sohbet geçmişinizi yedekleyin. Ayarlar büyüktür işareti sohbetler büyüktür işareti sohbet yediği yolunu takip edin. Adım 2. GB WhatsApp APK dosyasını indirin. GB WhatsApp, resmi olmayan bir uygulama olduğu için Google Play Store'da bulunmaz.
Güvenilir bir üçüncü taraf web sitesinden APK dosyasını indirmeniz gerekir. GB WhatsApp son sürüm uçak modu APK diye arama yapabilirsiniz. Adım 3. Bilinmeyen kaynaklara izin verin. Android cihazınızda ayarlar büyüktür işareti güvenlik büyüktür işareti bilinmeyen kaynaklar seçeneğine gidin ve bu seçeneği etkinleştirerek Play Store dışındaki uygulamaların yüklenmesine izin verin. Adım 4. GB WhatsApp'ı kurun ve ayarları yapın. İndirilen APK dosyasını bulun, üzerine tıklayın ve yükleme adımlarını takip edin. Yükleme tamamlandıktan sonra, numaranızı doğrulayın ve yedeklemenizi geri yükleyin. Eğer yaptıysanız. Adım 5. Uçak modu özelliğini kullanın. GB WhatsApp aktif olduğunda, üst kısımda bir uçak simgesi göreceksiniz. Bu simgeye tıklayarak GB WhatsApp uçak modunu etkinleştirebilirsiniz. Uygulama, özelliği kapatana kadar internetten hemen kesilecektir. GB WhatsApp'ın uçak modunun faydaları: kesintisiz odaklanma, toplantılar, çalışma seansları veya dinlenme zamanları için idealdir. Seçici bağlantıyı kesme, sadece WhatsApp'ı değil, cihazınızı tamamen kesmeden bağlantınızı kesmenizi sağlar. Gizlilik artışı, genel bağlantınızı değiştirmeden çevrim içi olma durumunuzu gizler. Mesaj kontrolü, mesajları ne zaman alacağınızı ve okuyacağınızı kendiniz belirlersiniz. Önemli not: GB WhatsApp, resmi bir uygulama değildir ve güvenlik riskleri oluşturabilir. WhatsApp'ın hizmet şartlarını ihlal eder ve hesaplar geçici olarak yasaklanabilir. Kendi riskinizle kullanın ve yalnızca güvenilir kaynaklardan indirin. Son düşünceler. GB WhatsApp'ın uçak modu, gizliliğini artırmak ve iletişim deneyimini kontrol etmek isteyen herkes için değerli bir araçtır. Sadece bir dokunuşla bağlantınızı kesebilir, rahatlayabilir ve sohbet dünyasına kendi şartlarınızla geri dönebilirsiniz. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.